Siber Vatan Programı ülkemizde e, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, e, Cumhurbaşkanlığı Sanayimiz Sanayi Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı Dijital o, Ofis e, Dijital Dönüşüm Ofis Başkanlığı, e, 7 kalkınma ajansı ve 17 üniversite'nin ortaklığında yürütülen e, çok özetli bir program. Siber Vatan Programı e, kapsamında üniversitedeki gençlerimizin bu alandaki farkındalığı artırılıyor. Bu alanda yetenekli olan gençlerimiz tespit edilerek onların gelişimlerine katkı veriliyor ve onların bu alanda İslamları sağlanarak ülkemizin de siber güvenlik konusundaki yerli ve milli bilince sahip nitelikli insan kaynağı ihtiyacı giderilmiş oluyor. Biz e, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü Koordinasyonu'nda faaliyetlerimize devam ederken Genç İslam Teması kapsamında da özel çalışmalar yapıyoruz. 2022 ve 23 yıllarını kapsayan Genç İslam Teması kapsamında. Bu anlamda da siber güvenlik konusunda özel çalışmalar yapılması ihtiyacına binaen e, 2022 yılında Dumlupan Üniversitemizde pilot uygulamayı yapmıştık e, o e, zaman içerisinde 45 tane öğrencimize eğitimler verdirmek suretiyle onların yeteneklerini geliştirdik ve bunların 18 tanesi süreç sonunda istihdam edilmiş durumda. Yani bu konudaki ihtiyacı gidermek adına geçen yıl pilot çalışmayı başlatmıştık. Kütahya, Afyonkarahisar, Manisa ve Uşak ilde hizmet veriyoruz. 2022 yılında pilot uygulamasını Kütahya'mızda yapmıştık. Bu dönem için ise 4 ilimizde uygulayacağız başvurularımızı aldık. 737 öğrencimiz başvurdu. Akabinde bir yetenek yarışması düzenledik. Yetenek yarışması sonucunda da 45 öğrencimizi her ilden tespit ederek bunları eğitime tabi tutacağız. O eğitimler kapsamında bu 45 öğrencimiz beyaz şapkalı hacker eğitimi, dikey uzmanlaşma eğitimi ve sızma testi eğitimleri alacaklar ve bu eğitimlerden sonra da bu alandaki yetkinlikleri, yetenekleri artırılarak e, istihdam edilmelerine katkı vermiş olacağız. Devletimizin bu anlamda ciddi bir e, e, nitelikli personele ihtiyacı var. E, sadece saldırı anlamında değil savunma anlamında da kendimizi geliştirmemiz gerekiyor ki her şeyin dijitalleştiği bu ortamda siber güvenlik e, konusu çok daha önem arz ediyor. Yerli ve milli bilince sahip o nitelikli insan kaynağını yetiştirmek zorundayız. Biz de kalkınma ajansları olarak kendi bölgelerimizde bu konuyu önceliklendirmiş durumdayız. S Siber vatan konusu bizim özel çalıştığımız konulardan biri ki e, kalkma ajansı olarak biz önümüzdeki dönem e, sadece üniversite değil lise düzeyinde de bu tür çalışmaların yapılması gerektiğini düşünüyor ve ona göre de aksiyon almayı planlıyoruz. Siber vatan ülkemizin ve bireylerin güvenliğini sağlamak adına yerli ve milli e, bilince sahip gençlerimizi yetiştirmek en büyük amacımız. Burada şu an bir Siber Vatan programı kapsamında düzenlenen bir beyaz şapkalı hacker eğitimi var. Eğitim 7 günden oluşuyor. Ee, i̇lk 2 gün temel Linux eğitimi, geri kalan 5 gün ise beyaz şapkalı hacker yani etik hackerlık eğitim veriyoruz. Yani etik bilgisayar korsanlığı eğitim veriyoruz arkadaşlara. E ee, Siber Vatan uzun soluklu bir Program Buradaki eğitim son olmayacak. Aynı arkadaşlar e, önümüzdeki ay bir sızma testi eğitimi alacaklar. Daha sonrasında web güvenli alanında bir eğitim alacaklar. Daha sonrasında tersine mühendislik ve zararlı yazılım e, analizi konularında bir eğitim alacaklar. E, arkadaşları tüm bu konularda etraflıca eğitim aldırdıktan sonra... E, hangi alanda uzmanlaşmak istiyorlarsa onu siber vatanın içerisinde bulunan Yavuzlar ve Zayotem olarak ikiye ayrılan takımlarımızdan birine yönlendireceğiz. Orada web güvenliği ya da tersine mühendislik alanlarında kendilerini dikey olarak uzmanlaşmalarını sağlayacağız aslında. Geçelim Thinksweep'e. Thinksweep'te tamamen aynı 2021 yılında siber vatan eğitimlerine katılmıştım. Bu eğitimler sayesinde kendimi geliştirdim. Yaklaşık bir buçuk yıldır sektör içerisindeyim. Şu anda da bir bankada, Haylazır'da güvenlik analistliği yapıyorum. Bir yıldır bu alanda çalışıyorum. Ve Siber Vatan'ın çok ekmeğini yiyen insanlar gördüm, çok kendini geliştirmiş sektöre girmiş insanları gördüm, o yüzden katılmak istedim. S siber Vatan benim için kendimi geliştirebileceğim bir dönüm noktası. S S şöyle. Siyah şapkalı hackerlara karşı ülkemiz için mücadele edebileceğimiz, bize bunu öğreten bir platform diyebilirim. Yeni bir Windows server kurulumu yaptım, daha sonra başka bir makineden linki göndermeye çalışıp... Yani bir şey yanlış oldu. Evet. evet. C'den sonra biliriz. Benim siber güvenle ilgim geçen sene bir kulübe katılarak başlamıştı. Bunun akabinde bize tavsiyelerle siber vatan eğitimi almamız gerektiğini söylemişlerdi. Bu eğitimin amacı olan ülkemizi kalkındırma ve bu siber suçlar karşı savunma alanında kendini geliştirmek için ben de bir beyaz şapkalı hacker olmak için böyle bir eğitime başvurdum. Pink mi? Evet, bizimki bildi. pink. Evet. Mantık şu.